Arkadaşlar merhaba. 2025 Ocak ayı memur ve memur emeklisi maaş zam oranlarını hesap ettiğim kısa bir video çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Biliyorsunuz 3 Aralık itibariyle Kasım ayı enflasyon oranı açıklandı arkadaşlar. Bu oran 2.24 olarak gerçekleşti. Temmuz'da 3.23, Ağustos'ta 2.47, Eylül ayında 2.97, Ekim'de 2.88 ve son olarak Kasım ayında 2.24 olarak enflasyonumuz gerçekleşmiş, açıklanmış oldu arkadaşlar. Bu 5 aylık veriyi kullanarak ve 5 ayı kapsayan bir memur ve emekli için zam oranı hesap ettiğimiz zaman bu oran 10.40 şeklinde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şu an Aralık ayı haricinde 5 aylık verilerle memur ve emekli için maaş zammı hesap ettiğimiz zaman bu oran %10.40 çıkmakta arkadaşlar. Aralık ayı enflasyon oranı açıklandığında bu oranla birlikte yeni bir hesap yapacağız ve bu 2024'ün ikinci 6 aylık dönemi için veya 2025 Ocak ayı için arkadaşlar kesinleşmiş memur ve emekli zam oranı olarak ortaya çıkacak. Arkadaşlar daha önce de iki videoyla birlikte Eylül ve Ekim için memur maaşlarını, memur maaş zam oranlarını hesap etmiştik. Eylül ayı için 4.96 çıkmıştı. Daha sonra Ekim ayı için 7.98 olarak gerçekleşmişti memur ve emekli zam oranları. Kasım ayı için ise 10.40 olarak gerçekleşmiş oluyor. Son açıklanan Kasım ayı enflasyon oranıyla birlikte arkadaşlar. Burada şöyle bir ilginç bir durum ortaya çıkıyor. 6 aylık enflasyon veya kümülatif enflasyon denilen oranın şu 5 aylık veriye göre arkadaşlar 14.57 çıkması. Gördüğünüz gibi Kasım ayı itibariyle kümülatif 6 aylık enflasyon %14.57 iken memur için 5 aylık veri aynı veriler kullanıldığında Ocak zammı 10.40 çıkmakta arkadaşlar ve arada 4.17 şeklinde bir fark oluştu. Umarım bu fark için bir refah payı veya bir ek zam yapılarak memura yansıtılır ve 6 aylık kümülatif enflasyon oranında zam gerçekleşmiş olur arkadaşlar. Şurada bir tahmin tablomuz var. Hemen şurayı açtığımızda Aralık ayı için %2 oranında bir enflasyon açıklandığında memur ve emekli için Ocak zammı %12.61'e yükselecek arkadaşlar. Veya %1,5 azaltarak indiğimiz zaman %1,5 için %12.06 şeklinde gerçekleşecek. Veya Aralık ayının %1 çıkması halinde enflasyonun Ocak zammı 11.50'ye düşecek arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Aralık ayı %1 olsa bile kümülatif 6 aylık enflasyon 15.71 olarak gerçekleşiyor. Ocak zammı ise memur ve emekli için %11.50'de kalıyor arkadaşlar. Bu farkın mutlaka kapatılması gerekiyor memurlarımız ve emeklilerimiz açısından. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.